Evet arkadaşlar. Yine mükemmel bir videoda karşınızdayız. Yine olağanüstü şeyler. Bir taraf sağa bakar, bir taraf sola bakar. İkisinin de yüzü beş karış. Bugünkü videomuzda ne soracağım biliyor musun ikisine de? Biri karım, biri annem. En çok sevdiğim yemekleri ve tatlıları soracağım. İkisine de. Başladılar yine triplere. Anya Konya. Aynı ortamda buluşmuşlar. Bir dönün hadi, bir şey, bir video çekiyoruz burada. Dön. Şimdi size bir soru soracağım. İkinize de.
Sor.
Sırayla cevap vereceksiniz.
Sor.
Sor canımın içi, sor oğlum.
Ben
Sor aşkım, sor kocam.
Sor benim güzel yakışıklı oğlum.
benim en sevdiğim yemek. İlk Rabia sen cevap ver.
Tabii ki de dolma.
Hangi sen?
Hiç de değil. Benim oğlum en çok tavuk soteyi sever. Hı.
Annem bildi.
O zaman sen bana yalan söylüyorsun Kaan.
Ben sana niye yalan söyleyeyim aşkım?
Bak anne olarak nasıl anneciğim.
Ee, dolma yapınca.
En iyi ben tanırım çocuğumu bak. Hadi canım bu da sana kapak olsun yavrum.
Ama dolma yapınca en sevdiğim yemek bu hayatım diyorsun bana.
Benim
Annemden bile çok lezzetli yapmışsın diyorsun.
Niye?
Hayır, benim yemeğimden başka kimsenin yemeğini beğenmez benim oğlum.
Yemeği.
Ben ama benim en çok sevdiğim yemek tavuk sote.
O zaman sen yalan söylüyorsun.
Yalan.
Oğlum bak gördün mü seni kim daha çok seviyormuş paşam. Bak karın da şurada hangi yemeği sevdiğinden haberi yok. Hadi yavrucuğum.
Yemekle sevgi bir tutulmaz anne.
Biz, biz yürekten bağlıyız aşkım.
Biz de kalpten.
Yok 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 yok.
<laughs> Durun artık, bırakın atışmayı, bir şey bir şey daha soracağım, durun.
Hadi canım hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Beni en çok hangi çorbayı severim? Anne cevap ver.
Arpa şey, tavuklu arpa şehriyesi yumurtalı kestirmeli. Anneciğinin çorbasını yer benim paşam.
Sence? Sen?
Sevgiliyken tavuklu şehriye demiştin ama sonra ben sana tarhana yapınca tarhanayı daha çok sevdim Rabia demiştin.
Hayır hiç de değil. En çok arpa şehriye tavuklu sever benim oğlum.
Ben Tara.
Anneciği yapar ona limonlu tavuklu şıkır şıkır. Gece bir iki yaparım. Sen yapar mısın benim oğluma?
İşte onu biliyorum. Onu sevgiliyken söyledi. Annem böyle güzel çorba yapıyordu dedi. Ama evlendikten sonra benim bir tarhanamı yedi. Anneminkinin yanında dedi.
Benim çorbamı hiç kimseye değiştirme.
Uuu.
Hadi canım hadi hadi. Hadi hadi.
Ya bir durun be, bir kavga etmeyin.
Benim çorbamdan başkası çorba yemez.
Annem iki sıfır, annem iki sıfır önde. Şimdi soruyorum.
Bence geçme soruya. Aynı çorbayı ben sana yaptım. Ne dedim bana? Anneminkinden daha lezzetli olmuş Rabia dedi.
Benim oğlum benim yemeklerimden başkasını yemez canım. Hadi gelincim hadi.
Yiyor yiyor valla parmaklarını bile yiyecek senin oğlun.
Havanı al. Havanı al havanı havanı. Hadi hadi hadi.
Oho, her şeyde kavga ediyorsunuz ya.
Hadi.
Ben arpa şehriyeli tavuk kestirme çorbasını çok severim aşkım.
Benim.
Tamam ben de yapıyorum. Annen mi güzel yapıyor, ben mi güzel yapıyorum?
İkinizin yeri de ayrı, ne diyeyim şimdi, kavga edeceksiniz. Sen daha güzel yapıyorsun.
Hadi söylesene, niye kıvırıyorsun, karından mı korkuyor?
Rabia daha güzel.
Ya
Rabia
Niye söylemiyorsun anne, ben en çok senin çorbanı severim yerim diye.
bak.
Niye susuyor?
Rabia daha Rabia daha güzel yapıyor anne.
Bak.
Hadi defol git karına. Defol.
Ya güzel.
Aferin kocam.
Defol.
Ya.
Doğruları konuş kocam.
Ya anne gelsene buraya bak, bir soru soruyoruz ya. Tamam, üçüncü soruyu soracağım, gel. Üçüncü soruyu.
Şuraya bak. Karısını annemden güzel yapıyor diye. Puh namkör evlat.
Doğruyu söylüyor oğlum.
Puh namkör evlat.
Yalan mı söylesin sana?
Ama sen de tavuk soteyi çok güzel yapıyorsun.
Namkör evlat. Hadi.
Sen de tavuk soteyi çok güzel yapıyorsun.
Namkör evlat.
Ekrandan çıkma, gel.
Karısını, karısını şey yapacak diye karımın güzel diyor. Hadi oradan.
Tamam biz.
Karın daha şurada ne kadardır yapıyor? Ben yirmi dört yirmi beş sene yaptım o çorbayı.
Seneye bakmaz bu işler. El lezzetine bakar.
Namkör evlat.
Her şeyde kavga ediyorlar, tamam.
Ben lezzetli yapıyorum kızım.
Bir soru daha.
Bir tane daha üstüme yapan çıkmaz o çorbanı ama yapmayacağım bundan sonra, sen yap.
Bir soru daha soruyorum. İkinize de. İlk bu sefer anneme soruyorum yine soruyu. Ya da Rabia'ya soruyorum.
Hep karına sorarsın zaten.
Sor kocam. İlk önce bana sor kocam.
Hep karısına. Tatlım ben neyi? Ulan seni nereden karın tanıyacak? Ben seni doğurdum büyüttüm. O nereden bilecek?
İki buçuk sene mi verdim ben de?
Benim seni kadar, benim kadar seni karın tanıyabilir mi lan? Karın bir gün ağlar, ben ömür boyu ağlarım. Hadi yavrucuğum kenarda.
Öf, durun bir soru daha soracağım, beni veremettiniz be.
Hadi.
En çok hangi tatlıyı severim? Sana soruyorum Rabia.
Sütlaç.
Hayır bilemedin. Sütlaç sevmez. Çikolatalı pasta sever benim oğlum.
Ne seversin Kaan?
İkiniz de bilemediniz. İkiniz de bilmiyorsunuz benim ne sevdiğimi. Ben en çok baklava severim.
Hah, iyi
Ha.
İkin,
bari. İkimiz de fıs olduk.
İyi bari.
İkiniz de bilemediniz. Peki benim hayatta en zevk aldığım şey ne? En çok ne şey bir şey yapmaktan aktivite mutlu olurum ben? Söyle anne.
Hadi annen cevap versin buna. Sonra ben vereyim.
En çok se- severek yaptığım şey ne? Bu hayatta en sevdiğim şey ne?
Çok tanıyormuş ya seni. Versin cevabını.
Yo, her zaman veririm.
<laughs>
O benim oğlum.
Söyle.
Her şeyini bilirim. O bakışından bile ne istediğini, yapmak istediğini bilirim ben. Hadi canım.
Söyle bakalım, en çok yapmaktan mutlu olduğum bir aktivite ne benim?
Spor, top oynamak.
Balık tutmak.
Hayır, top oynamak.
Balık tutmak.
Hiç de değil.
Balık tutmak anne.
Defol karına git.
Ya!
Defol.
Ya beni niye ittiriyorsun?
Hani tanıyordun oğlunu?
Defol.
Gel kocam, annen defol dedi, yanıma gel.
Ya durun be.
Git karına.
Ya durun, parçaladınız beni.
Git karına.
Karıcığına gel.
Hep karım bilir, hep karım bilir.
İki tane sen bildin, iki tane o bildi. Daha dur.
Hayır, hep karım bilir diyorsun. Sen top oynamayı sevmiyor musun? Nereden balık çıktı?
Tamam. Bir soru daha soruyorum. Kavga etmeyin. Artık birbirinizi bırakın yemeği be.
Ama tamam ben doğruları söylüyorum. Suçlu oluyorum. Nasıl olacak o?
Suçlu değilsiniz ikiniz de. Sakin olun. Bir şey daha soracağım şimdi. Benim en çok sinirlendiğim şey nedir bu hayatta? İlk sana soruyorum anne. Ben en çok neye sinirlenirim bu hayatta?
Haksızlığa.
Sence Rabia?
Aşkım sen de her şeyi sinirleniyorsun.
Hadi soruyorum, neye sinirlenirim?
Ne oldu? Gelin hanım sustun. Hadi canım buyur. Kocanı çok tanırmış.
Hadi.
Bir insanın kendini çok üstün göstermesine.
Pabucumun ipi.
Ne?
Bir insanın kendisini çok üstün göstermesine.
Hayır, annem bildi. Haksızlık.
Pabucumun ipi.
Haksızlar.
Heh. Geline bak geline.
Haksızlık.
Hadi canım kapak olsun sana.
Haksızlık.
Benim kadar sen oğlumu
Haksızlığa çok sinirlenirim.
Sen neden annem bilince mutlu oluyorsun?
Ben mutlu olmuyorum. Sen bilince de sana mutlu oluyorum. Bana niye trip atıyorsun ki sen?
nasıl kıskanıyor annem bizi güzel paşam. Anne oğul sevgimizi kıskanıyor çocuğum.
Ya niye kızıyorsun? E, sevgilim o annem doğru bildi. Doğru sen bildin. Sen doğru bildin. Bu kadar.
O zaman görmez. Hep kendini istiyor. Hepsini o bilsin. Sana o, o daha çok sevgi göstersin. Yalan. Anneciğinden başka kimse sevmez seni oğlum.
Peki bir şey daha soracağım size.
Sor annem, sor, istediğin her şeye cevap veririm. Sor.
Ben her gece yataktan kalkıp ne yaparım?
Her gece yatakta.
Her akşam düzenli.
Eh.
Onu ben bilirim.
Sor eşine bakalım, onu bilirmiş hadi.
Soruyorum ne?
Şimdi annen yine kıskanır, ilk önce annene sor.
Tamam söyle.
Hayır o söyleyecek. Git karına sor.
Tamam söyle. Söyle aşkım.
Her gece yataktan kalkıp saat beş altı civarı mı?
Evet.
Çikolata yemeye kalkarsın sevgilim. Suyunu içer yatarsın.
Hayır benim oğlum soğuk ya kolasını içer ya fantasını içer. Bir tane de çikolata yer veya kek ama özellikle kola içmeye kalkar. Bir tane de sigara içer.
Bak bakalım sence. Şimdi eğri eğri doğru bak, kızma. O da kızması sende. Sen ne dedin? Çikolata ve su dedin. Ben ne yaparım gece kalktığımda? Mutlaka bir çikolata yerim. Okeyiz. Yanında mutlaka asitli bir içecek içerim. Mutlaka. Annem bildi bunda. Annem bildi.
Tanıyamazmış oğlumu. Ben nereden tanıyacağım oğlumu be? Gelincik.
Ye, tebrik et.
Etmiyorum daha.
Benim kadar tanıyan oğul kıskandı.
Tebrik etsene.
Sonuçta çikolatayı bildim canım.
Annem kıskanıyor, kıskanıyor bizi, çatlıyor hesapından.
Dolapta asitli içecek yoksa ne içiyorsun Kaan?
Hesaplığından çatlıyor annem.
Su içiyorsun. Sudan başka bir şey içmiyorsun.
Hayır, kola içer.
Ama asitli içiyor. Mutlaka asitli bulunur.
Yoksa asitli su içiyorsun Kaan.
Hayır devamlı var benim oğlum.
Sen de.
Hiç asitsiz kolası, çayı, meyve suyu, sodası her şeyi bulunur mevcut benim oğlumun. Çünkü kalamaz asitsiz içmeden.
Doğru diyor. Bak haksızlık yapmıyorum aşkım. Doğru diyor.
Benim oğlum asitsiz içmeden duramaz. Hiçbir zaman eksiği olmaz dolabında. Kalk bak yirmi dört saat bak kolası hazır benim çocuğumun.
Bu hayatta bir şey daha soracağım size. Bu hayatta Kendime en önemsediğim şey nedir vücudumda? En önemsediğim.
Sağlığın anneciğim tabii ki de.
Hayır. En önemsediğim şey her şey olabilir.
Giyim.
En önemsediğim şey.
Giyim.
Başka?
Kendine bakıp giyimine özen gösterirsin. Saçına, sakalına. Yani beden olarak bütün vücuduna önem gösterirsin.
Sen cevap ver şimdi.
Yakışıklı ol.
Annen çok genel cevap verdi. Ben de aynısını söyleyeceğim şimdi.
Nasıl yani genel cevap?
Bakımına, kişisel temizliğine önem verirsin yani.
Çok titizsin anneciğim.
Bunu herkes yapar zaten.
Hayır benim oğlum yapar. Hiç o kadar kimse. Sen bu kadar e, oğul, kocan kadar özen gösteren ellerine, vücuduna, giyimine, saçına, başına, her şeyine özen gösterir.
Ben cevap veriyorum.
Annem doğru söyledi.
Dişlerine bence.
Ha biliyormuş bir de karısı.
Annem doğru söyledi.
Ha pabucumun tersi.
Annen gidecek birazdan Kaan.
Hayır gitmiyorum.
Beraber kalacağız.
Gitmiyorum, hiç çocuğumu tehdit etme.
Beni niye tehdit ediyorsun?
Ne ömrümüz boyunca annem burada mı yaşayacak?
Evet burada yaşayacağım. Bakarsın yarın taşınırım.
Burası onun evi ama niye haksızlık yapıyorsun yine?
Vay halimize gene.
Ah canımın içi.
Neden anne sana böyle diyor Rabia, vay halimize?
Sevmiyor bu beni annem, sevmiyor.
Sen bu kadını sevmiyor musun Rabia?
Benimseyemedi beni.
Seviyorum canım.
Hayır yalan annem, benimseyemedi beni, sevmiyor. İkimizi kıskanıyor annem. Anne evlat sevgimizi kıskanıyor, çekemiyor.
Kıskanıyor mu bizi Rabia?
Ne kıskanacağım canım, kıskanmıyor.
Kıskanıyor annem, kıskanıyor ikimizi.
Doğru söyle.
Anne evlat güzel anlaşıyoruz diye. Sen anneciğim diyorum, ben oğluşum diyor. Onu çekemiyor, içten içe fesatlanıyor anneciğim.
Peki sana bir şey soracağım.
Sor.
Rabia bana geçen gün dedi ki sen uyuyorsun dedi. Annem benimle ilgili bir sürü dedi kötü şeyler döşemiş WhatsApp'tan. Yaptı mı öyle bir şey anne?
Evet, mesajlarını okudum.
Yalan söylüyor aramızı. Ta bak ben nereden evimdeyken bile bana yetişebiliyor. Sana diyor WhatsApp'tan kötü at. Tamam bak bir kere attım. Neden attım? Geliyor böyle o suratı beş karış. Bir güler yüz yok, bir tatlı dili yok. Anneciğim hoş geldin. Hadi annem ne demiyorsa hoş geldin de.
E anne ben evine geliyorum senin.
kırk kat el, kırk kat ele insan hoş geldin der. Bir suyunu, bir çayını, bir her şey falso be bunun. Gelin ne gelini, hiç de alakası yok gelinlikle.
E kaynanamdan onu görüyorum, onu sergiliyorum. Sen de beni beş karış suratla karşılıyorsun.
Ha senin suratına, sen bana kurban ol be.
Beş karış suratla karşılıyorsun beni.
Sen nerede benim gibi kaynanayı göreceksin be? Nerede benim gibi kaynana bulacaksın sen?
Cevap ver Kaan.
Veremez. O beni tutar.
Ya ben beni delirttiniz ortanıza be.
O beni tutar. Sen beni tut diye karına susuyor.
Peki bir şey söyleyeceğim size. Bir şey. Rabia kötü bir şey seninle mi ilgili yazdı annem?
Evet.
Ne yazdı?
Söyleyemem burada.
Söyle söyle. Çünkü düşünemedin, aklına gelmedi. Fitne fücurcu.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır tabii ki de.
Fitne fücurcu. Hadi ispat et.
Gelinler asla yalan konuşmaz.
Ha kaynanalar yalan konuşur, gelinler konuşmaz.
Evet.
Ha maşallah.
Kaynanalar hep oğullarını böyle fişekler.
Asıl sen fişekçisin, dedikoducusun be.
Şey gibisin böyle fitne fecur fıtır fıtır.
Siz niye birbirinizi yiyorsunuz?
Ne bu be?
Ben seni çok seviyorum sevgilim.
Alıp veremediğiniz ne sizin?
Benim kadar sevebilir misin? O benim oğlum.
Ben sana canımı veririm be.
Sen onun için ölür müsün?
Ölürüm tabii.
Na ölürsün. Na. Senin suratına ölürmüş.
Ben ben anlamadım. Siz nasıl nasıl birbirinize giriyorsunuz?
Yalancı. Ölürmüş. Ölürmüş senin için.
Ben senin için ölmem mi?
Oğlum söyle. Bir insanı en çok bu dünyada kim sever? Benim sana sorum.
Karısı.
Ha ha. Yavaş.
Çocuğunun anası.
Kızmayacaksanız ikiniz de.
Doğru söyleyeceksin. Ne karından ne benden ya. Bu dünyada tek çıkarsız kim sever insanı?
Çocuğunun anası tabii ki de.
Cevap verecektim, veremiyorum. Çocuğunun annesi dedi. Cevap veremiyorum. Anne niye kızıyorsun ortada?
Sen karı manyağı olmuşsun. Karı manyağı. Senin gözünde anne sevgisi yok. Sen hep karına, hadi koş. Git karına hadi.
Gel kocam sen.
Git.
Benim yanıma.
Ya siz?
Nankör evlat. Poz senin gibi evlat olmaz olsun.
Ya ben ne yaptım sana?
Karısı, çocuğunun annesi. Ulan kim sever diyorum sana. Bir insan bu dünyada en çok çıkarsız kim sever çocuğunu?
Annesi sever aşkım.
Ha, şimdi döndü.
Doğru değil mi? Annesi sever.
Sen de bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun.
Ben ama mantıklı, annesi sever.
He? Annen gidecek, ona göre cevaplar ver.
Neden beni tehdit ediyorsun?
Nereden biliyorsun gitmiş gideceğimi?
Ben de kalacaksın bugün Kaan.
Ah aman.
Salonda yatmak istemezsin inşallah.
Sen ne dedin anne Rabia'ya? Bana dedi annem dedi bir kelime söylemiş dedi.
Ne dedim?
Hmm.
Ne demişim?
Fatoş'a söylüyormuşsun o sürekli o kelimeyi. Ne o kelime?
Bunakçım, bunakçım, bunakçım gelir.
Anne niye kadın öyle söylüyor?
Bunakçım o bunadı bu yaşta da.
Bak görüyorsun değil mi? Bak.
Daha ben onu çok bunatacağım annem.
Bak kaynanam neler söylüyor ben ama tabii ki gelinliğimi, küçüklüğümü, hanımlığımı bozmuyorum
Bunakçım.
Bunlar birbirini yiyor ya.
yani.
Bunakçım. Hadi gelincik, gelincik misin, kızılcık mısın belli değil.
Arkadaşlar bunlar niye birbirlerini yiyor? Allah aşkına lan yardım edin be. Gözünüzü seveyim yardım edin.
Bak bu oğlum da benim hep karısını tutuyor. Bir annem benim. Gönlünü yapayım. Beni annem büyüttü, annem doğurdu. Ben tamam eşimi de severim ama insan önce, haksızsam haksız değil. İnsan önce annesini sever.
Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika. Bir soru soruyorduk size. Kim beni daha iyi tanıyor, kim kazanacak diye.
Tabii. Tabii ki anneciğin tanıyor.
Şu anda beraberesiniz. İkiniz de aynı eşit verdiniz. Bu sorduğum, bu sorduğum soruyu bileni, bilen beni iyi tanıyandır.
Tabii ki de ben.
Tamam mı?
Tamam buyur, buyur.
Sırayla susun, bekleyin artık, kavga yok.
Her zaman kavga var. Böyle gelin olursa hep var kavga.
İki tane soru. Benim en sevmediğim yemek, benim en sevmediğim tatlı. Sırayla. En sevmediğim yemek ne?
Patlıcan.
En sevmediğim yemek ne?
En sevmediğin yemek? Tabii, tabii ki patlıcan. Bir de
Ha, benden duydu.
Hayır.
Benden duydu.
hayır ben de karnabahar bak sen hayır hiç de kopya
Kop, kopya çekti.
Dur, sen patlıcan dedin.
çekmedim.
Sen devam et.
Ben karnabahar yemeğini asla yemez.
Sevmediğim yemek.
Salatasını sever, yemeğini yemez.
Patlıcan ve karnabahar dedin değil mi?
Evet.
Sen ne dedin sadece? Patlıcan dedin.
Patlıcan dedim kocam.
Ama iki tane bildi, sen bir tane bildin.
Neden?
Ama o iki tane.
Ablanın eşi karnabahar yaptı da yedin ya karnabahar yemeğinden. Neden yalan konuşuyorsun?
Ne zaman yedi? Ben karnabahar yemedim beni.
Yemek yemedi. Salata yemiştir o. Yemeği asla yemez.
Hayır, böyle domatesli ve salçalı yemeğini yapmış ablasının eşi.
Getirmiş bize sağ olsun. Tadına baktı, gayet de
Tamam ikiniz de.
Gözümle görsem inanmam.
güzel. Gayet de güzel yedi.
Benim oğlum patlıcan, karnabahar yemeğini asla yemez.
O zaman görümcemin eşine soracağım, damadını öğreneceğim.
Peki tamam.
Patlıcanın salatasını sever, karnabaharın da zeytinyağlı limonlu salatasını, patlıcanın da yoğurtlu salatasını sever.
Peki tamam, bunu ikiniz de bildiniz. Son soruyu sorayım. En nefret ettiğim tatlı nedir? İlk sen söyle anne.
En nefret ettiğim tatlı sütlaç.
Sen söyle.
Sütlacı çok sever anne, bilemedim, baştan söyleyeyim ben seni kaybettim.
Sen söyle.
Sevmediğin tatlı.
Evet.
Kek diyeceğim de kek tatlı değil ama.
Değil. Söyle.
Ha, çünkü kakaolu keki sevmiyorsun sen. Hmm, aşkım bunu bilemeyeceğim ya, öyle çok hani tatlı
O zaman annem kazandı.
hmm, diye. Ama sütlaç niye benim annem yaptı, evinde yedin sütlacı, nasıl annen kazanıyor?
Ayıp olmasın diye yedim onu ben.
Ayıp olmasın diye üç kase mi yedin?
Oley! Hadi gelincim falso.
üç kase mi yedin sütlacı ayıp olmasın
<laughs>
A- a- ayıp olmasın diye yedim aşkım.
diye?
Oğlum çak, çak, çak,
Anne şimdi haksızlık yap.
E bir de sevseydin tencereyi bitirecekmişsin herhalde Kaan.
çak. Çak annem çak. Anneciğin galip gel. Hadi gelincim.
Neymiş senin o sevmediğin tatlı?
Kapak olsun sana.
Benim sevmediğim tatlı biri sütlaçtır, biri de biri de şey o karamelli tatlılar.
Yalan. Ne?
Nefret ederim ikisinden de.
Ha. Ama sütlacı üç kase yedin anne. Ha, demek ki senin annen güzel yapamıyor. Benim annem güzel yapmış.
Benim oğlum.
Üç tatlı yemişsin.
Bir dakika.
Afiyet olsun.
Kendi annenle benim annemi kıyaslama. Benim annem daha güzel yapıyor.
Benim o.
E yemiyormuşsun.
Heh.
Bak.
Ama benim annem yapınca yedin.
Sevmiyor diye zorlamıyor.
Üç kase yedim bir de.
Ayıp olmasın diye yedim.
Peki sütlü tatlılarda benim oğlum bütün bilebileceğin sütlü tatlılarda neyi yemez üstünde?
Ayıp olmasın diye üç kase.
Hadi cevap ver.
Biliyorum ben bunu.
Söyle.
Söyle boya.
Tarçın.
Ha, aman aman.
Bildi.
Ay aman aman. Dört tane de bir tane. Aman olsun, o kadardan bir şey olmaz hadi.
Peki siz neden anlaşamıyorsunuz? Neden bir...
Sevmiyor beni karın, sevmiyor, istemiyor.
Sen onu seviyor musun?
Her şey, ben onu seviyorum ama o bana saygı göstermiyor.
Ben onu seviyorum ama o beni sevmiyor.
Ben
Neden? Sana ne eziyet yapıyor anne?
Hep arkamdan konuşuyor.
Nasıl konuşuyor?
hiçbir işine karışmam annem.
Kıskanıyor bizi, kıskanıyor, anlamıyor musun?
Ye.
Söylettiriyorsun artık yani.
Ay oğlum ben kıskanır mıyım annem seni karında?
Söylettiriyorsun.
Hiç hayatta kıskanır mıyım annem?
Hep güzel yaptığım şeyleri
Kafam bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle.
Annem kıskanır mıyım ben seni karında?
hep çirkin yapıyor diyor.
Kıskanır.
Hayır.
Ha, söyle ona.
Annem kıskanmaz ki beni.
İnsan çocuğunu karısından kıskanır mı oğlum?
Sen dedin ya bana annem bizi kıskanıyor abi ondan öyle davranıyor diye.
Ben sana ne zaman dedim beni yalancı çıkarıyor?
Te yazıklar olsun senin gibi.
Dedin ya Kaan.
Hain evlat. Namkör
Ben
Ya beni de...
evlat.
de kendimi öyle avutuyorum artık. Annesi kıskanıyor bizim aşkımızı, sevgimizi
Bak şunlara laflara bak. Sen demek
Allah.
diye.
beni karına kötülüyorsun ha?
Kendimi avutuyordum.
Namkör hain evlat.
İkisinin arasında var ya, başım var ya, kazan kaynar gibi oldu.
Tüh sana yazıklar olsun. Ee, ulan bu dünyada tek iki seçme hakkın olsa. Bu dünyada kimi seçersin? Eşini mi beni mi?
Düşünmene gerek var mı Kaan bu soruyu?
Ya bak bana böyle sor.
Ben soruyorum. Bu dünyada seçme hakkın olsa A- karını mı seçersin anneni mi?
Cevap veriyorum. Annemi de karımı da seçerim.
Tek seçeneğin var. Karın da annen de yok.
Tek seçeneğim ikinizi de yan yana koyarım.
Hayır, tek bir kişiyi ya karını seçeceksin ya beni seçeceksin.
Ben çocuğunun anasıyım, ona göre düşün.
İkini, İkinizin de yeri ayrı.
Olmadı, istediğim cevap değil bu. Çünkü karının korkusundan cevap veremiyor. Bak fecir okuyor bak.
Senden çekiniyor.
Pempirik ha.
Doğruyu söyleyince alınırsın diye.
Ha. Ha, yo alınmam.
İkinizin de yeri ayrı Rabia.
Alınmam, alınmam.
Küsersin diye sana cevabı vermiyor.
Al senin olsun tepe tepe kullan.
Verim tabii.
Hadi güle güle al senin olsun.
Ya siz neden bu kadar kavga ediyorsunuz?
Yalnız unuttuğum bir şey var. Ben oğluma şöyle yaptığım an yanımda. Hadi kızım, hadi yanım, hadi.
Neyi alıp veremediğiniz var bu kadar Rabia?
Çekemiyor kadın beni.
Niye birbirinizle didik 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 tiftik tiftik yiyorsunuz?
Çekemiyor, çekemiyor. Çekemiyor. Her şeyimden bir bahane çıkarıyor.
Se, seni, seni
Hadi barışın.
İstemiyorum,
Hadi
beni
barışmıyorum.
barışın.
annenden çok sevmeni kaldırmıyor.
Bana özür dileyeceksin, elimi öpecek, o zaman barışırım.
Hadi barışın.
Öyle tokalaşmam, arkadaşım değil o benim, elimi öpecek.
Barışın. Barışın.
Özür dilerim anneciğim deyip elimi öpecek, o zaman barışırım. O bir türlü bar- ben küs değilim ki barışayım.
O diyor ben bir şey yapmadım, özür dilemem, sen diyor.
Özür dilemezse barışmıyorum.
Ben de küs değilim ama ne yapalım işte böyle böyle birbirimizi avutacağız edeceğiz.
Ben büyüküm, elimi öpecek, özür dilerim diyecek anneciğim.
Siz neden sen o tarafa bakıyorsun, o böyle bakıyor, neden?
Bitti. Düşman gibi düşün, e, görmüyor, istemiyor, birbirimizin yüzünü görmek istemiyoruz. Şu bırbırdan bırbırdan.
Ben sana bakıyorum, sana baktığımı kıskanır diye bakmıyor.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik ama var ya kafam allak bullak. Sol kulağımda annemin sesi var, sağ kulağımda Rabia'nın, bu çocuk geberecek bir gün. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bütün herkesin yorumlarını bekliyorum. Boom. Buradan birazdan gitmezsem yüz on iki acilden gelip sedyeyle götürecekler beni. Kanser oldum. Hadi bay bay. Allah Allah.